I ask you about love, probably quote me a sonnet. But you'd feeling like God put an angel on earth just for you, could rescue you from the depths of hell, and you wouldn't know what it's like to be her angel. Be her angel.
Daha önce videolarımı izlememiş olma ihtimalinize karşı kısaca kendimi tanıtayım. Kocaeli Üniversitesi'ndeki şu an altıncı senem. Ama hazırlık okudum ve uzatma senemdeyim. Bunları kat- katıyorum içerisine. O yüzden aslında mühendislikle ilgili e, az çok ufak tefek tecrübelerim oldu. Kafanızı kurcalayan en büyük problemlerden bir tanesi hazırlık okumalı mıyım kısmı. İngilizceniz iyi seviyedeyse hazırlık okumanıza tabii ki gerek yok. Ama hazırlığı nasıl geçirdiğiniz çok önemli. Yani ben burada aslında hazırlığı ikiye ayırıyorum. Yani neden ikiye ayırıyorum? E, çünkü hazırlığın bence avantajları ve dezavantajları var. Nedir bunlar? Öncelikle en büyük avantajlarından bir tanesi tabii ki de İngilizce öğrenmek. Yani eğer İngilizceniz iyi seviyede değilse hazırlık çok verimli geçebiliyor. Açıkçası benim açımdan böyle oldu. Üniversiteyi tanımak anlamında, kulüpleri tanımak anlamında, e, üniversite şehrini tanımak anlamında çok avantajı olabiliyor hazırlık döneminin. Alışma süreci anlamında çok fazla katkısı var. Yani bunu kesinlikle söyleyebilirim. Bir diğer arkadaşlar, arkadaş çevresi edinmek. Yani gerçekten yeni bir ortama giriyorsunuz, yeni insanlarla tanışıyorsunuz ve eğer mühendislik öğrencisiyseniz diğer öğrencilerle iletişim anlamında hazırlık çok fazla faydası oluyor. Yani şu an benim işletmeden de arkadaşım var hazırlık döneminden, iktisattan da arkadaşım var ve çok yakın arkadaşlarım. Bu anlamda arkadaş çevresi anlamında çok fazla katkısı oluyor. Bunu da değerlendirebilirsiniz. En önemli avantajlarından bir tanesi de aslında boş vakit. Gerçekten okurken boş vakit bulmakta çok zorlanacaksınız. Yoğun bir döneme giriyorsunuz. Dersleriniz çok yoğun olacak, her şekilde yoğun olacak. Boş döneminizi iyi geçirin. Sosyal bir aktivite bulabilirsiniz kendinize. Diğer kulüplerde dağcılık yapabilirsiniz, yelkencilik yapabilirsiniz. Veya kendinize zaman ayırabilirsiniz bu dönemde. Yani kendi kişisel gelişiminiz için bir şeyler yapabilirsiniz. Ama iyi değerlendirmeyi unutmayın. Bu en önemli kısım. Onlardan en önemlisi aslına bakarsanız zaman kaybı. Yani neden zaman kaybı? Çünkü siz bir senenizi bırakmış oluyorsunuz. dört senelik üniversite hayatınızın bir senesiyle beraber beş sene olmuş oluyor. Eğer ki boş geçirdiğinizi düşünerek bir seneyi daha yok ederseniz gerçekten çok büyük bir kayıp olduğunu dördüncü sınıfa geldiğinde anlıyorsunuz. Çünkü bu bir sene sizin için çok önemli oluyor eğer okulu beşinci sınıfa uzatırsanız. O yüzden gerçekten eğer ki hiçbir şey yapmadan geçireceksiniz bu seneyi, hazırlık okumamanız daha iyi olabilir. Bir diğeri psikolojik kayıp. Psikolojik kayıp deme sebebim aslında dördüncü sınıfta yine fark edeceğiniz bir kayıp. Eğer okulu uzatırsanız okulunuz beşinci sınıfa değil altıncı sınıfa uzamış oluyor. Çünkü siz hazırlık okumuş oluyorsunuz. Bu da dışarıdaki insanlar hala okulu bitirmedin mi ya? Hala neden bitiremedin ya? Tembel misin sen? Salak mısın gibisinden <laughs> size ön yargılı davranabiliyorlar. Ama e, eğer bunlara ben takılmam derseniz de psikolojik baskıdan kurtulabilirsiniz. Siz bir mühendislik öğrencisisiniz ve Kurtlar Sofrası'na
Hoş geldiniz.
Burada yalan var. İntikam var. İhtiras var.
Birinci sınıf mühendislik için en kolay dönem. Yani o dönemde ne yapacaksınız o dönemde yapın. Work and travel mı yapmak istiyorsunuz? Kesinlikle birinci sınıfın yazında yapın. Bakın bunu bir tavsiye olarak mı alırsınız, ne alırsınız bilmiyorum ama birinci sınıfın yazını kesinlikle değerlendirin. Bu sizin için çok büyük bir fırsat çünkü diğer dönemlerde yazları bütler geliyor, bütünleme sınavları geliyor, yaz okulları geliyor. Çok yoğun dönemleriniz oluyor ve bunlar çakışıyor. Hatta final sınavlarınız da bile çakışabiliyor bu Work and Travel veya diğer programlar. Bu sebepten dolayı birinci sınıfın yazında büyük ihtimalle bütününüz kalmayacaktır veya bir iki tane kalacaktır. Bu şekilde Work and Travel veya Erasmus gibi programlara da birinci sınıfın yazında hemen başvurun. Dersler kolayken bir an önce gidin. Bir an önce diğer üniversiteye geçin yani eğer geçmek istiyorsanız. E ben şunu merak ediyorum sende. Sen öncelikle malzeme mühendisliğine başlayıp daha sonra e, onu yarıda bırak. Sonra <laughs> tekrar istediğin bir bölüm olarak inşaat mühendisliğini seçtin ve e, oraya yöneldin. Şimdi benim soracağım soru şu. Gerçekten bazı kararları almakta üniversite mi önemli yoksa seçeceğin meslek mi önemli?
Okumak istediğine eğer lisede karar verebildiysen yolun hani yarısını gitmiş oluyorsun zaten. O saatten sonra hani tamam istediğin bir şey olmayabilir. Onun için hiçbir zaman geç değil. İstersen bir sene mezuna kal. Ama sen kendini doldurduysan, işte mühendislik için konuşuyorum, programlarını, dilini geliştirdiysen, kendine bir şeyler kattıysan, işte stajını güzel yerde yaptıysan, bir sürü şey öğrendiysen, hani sadece okula gidip sınava girmekle kalmadıysan hangi üniversitede olursan ol bunun hani hiçbir önemi yok yani, sıradan bir şekilde mezun olmuş oluyorsun. Ama her şeyi yaparsan o zaman insanların içinden sıyrılabiliyorsun, dikkat çekebiliyorsun. Ben böyle düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle katılıyorum sana. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
It's not a game. It's a rage thing.
Üniversitede yapacağınız arkadaşlıklar sizin bütün üniversite hayatınızı, hatta üniversiteden sonraki hayatınızı bile etkiliyor. Yani sizin çevrenizdeki insanlar sizi oluşturuyor. Bunu unutmayın. Sonra gidiyorsunuz gerizekalı gerizekalı salak salak arkadaşlıklar yapıyorsunuz. Bütün üniversite hayatınız bok oluyor. Bunu neden söylüyorum? Çünkü arkadaş seçimlerinize dikkat edin. Bu en önemli kısım. Sizi geliştirecek arkadaşlar bunu. Sizi bir adım öteye götürecek, sohbetiniz dolu dolu olan insanlarla tanışın. Yani karı kız sohbetinden, oyun sohbetinden, saçma sapan geyiklerden Bunları da yapın ama bunların yanında sizi geliştirecek sohbetler de yapın. Bunları yapabileceğiniz insanlarla tanışın. Çünkü diğer türlü sizi sürekli aşağı çeken insanlar olacak etrafınızda. Sürekli sizi kemirmeye çalışan insanlar olacak. Zaten üniversite hayatı birbirlerini yemeye çalışan insanlarla dolu, birbirlerinin arkasından konuşan insanlarla dolu. Toz pembe bir ortam yok ortada. Ortada derslerini geçmeye çalışan, bu uğurda her şeyi yapabilecek insanlar var. Yani gerçekten e, umarım çok güzel bir üniversite hayatı geçirirsiniz ama içeriden, içerisinden alabileceğiniz her şeyi almaya çalışın. Ablamın bana söylediği şey üniversiteye ilk başladığımda, Sefa unutma dedi. Oradaki hocalar kendi işleriyle uğraşıyorlar aslında. Onların işi ders anlatmanın yanında kendi yaptıkları projeleri geliştirmek, kendi yaptıkları kodları geliştirmek, belki mühendislik yapmak. Biz onlardan alabileceğimizi almamız lazım. O hocalardan alabileceğinizi almaya çalışın. Onların bilgilerini almaya çalışın. Çıkacaktır bazı sevmediğiniz hocalar tabii ki de. Ben yine konuşuyorum da konuşuyorum ama doluyum abi, doluyum. beş senem var, altı senem var bu üniversitede. Tabii ki de konuşacağım. Bu arada mühendislik öğrencisiyseniz, birinci sınıftaysanız etrafta şöyle insanlar göreceksiniz. Bu aslında bir T cetvel bu arada. Ee, ama benim için artık bir I cetvel. Bununla beraber okula böyle yürüyen birisini gördüyseniz ya birinci sınıfta okuyordur ya da teknik resim dersini geçememiştir. Bu ders, çünkü geçemezseniz başınıza bela olacak bir ders. Bu dersi ilk seneden geçmeye çalışın. Okulda e, birçok şeyi uygulamalı olarak görmeyeceksiniz ve bu size çok büyük eksiklik olacak. O yüzden okulunuzda illaki vardır bir proje takımı. Onlara başvurun. Bu arada ben her şeyi doğru yaptığımı iddia etmiyorum. Benim de salakça yaptığım şeyler vardır. Ben benim ben de salak olabilirim. Sadece eleştiriyorum bazı durumları. Yani sinirimi bozuyor. Hani embesil gibi gelip embesil gibi okuldan giden insanlar var. Onlardan mı olmak istiyorsunuz abi? Lütfen bu sene mühendislik okumak için üniversiteye gidiyorsanız kendinize değer verdiğiniz şeyler yapın. Kendinizi geliştirin. Birazcık kendinize değer veriyorsanız kendinizi geliştirin. Bunlar çok pahalı kitaplar. Yani piyasada çok pahalı. Bunların P D F'leri de internette var. Ama e, kitap alayım, yanımda dursun diyecekseniz ömür boyu kullanacağınız kitaplar. Bunları kesinlikle İstanbul'da Akmar gibi yerlerden ucuz fiyatlara alabiliyorsunuz. Ucuz dediğimde yani e, yüz yirmi liraysa altmış, yetmiş, seksen liraya bulabiliyorsunuz. Örnek veriyorum.
Kitapları üst sınıftaki öğrencilerden de bulabilirsiniz. Onlardan da ücretsiz bir şekilde veya çok ucuz bir şekilde alabilirsiniz. Ya da kütüphanenizde de bu kitaplardan bulunuyor. Kütüphanenizden de geçici süreliğini alabilirsiniz. Ee, konumuz Y K S sınavına girecek olanlar öğrencileri, mühendislik seçmek isteyenlere e, bütün üniversite hayatını düşündüğünde iki tane tavsiye ver.
Bir, üniversiteye şu an kafanızda şöyle sorular vardır. Ya istediğim üniversite olmazsa, istediğim bölüm olmazsa. Eee, bunları çok büyük yormayın kafanızda. Dünya çok büyük bir dünya. A-, hayat, e, sizin hayatınızı siz şekillendireceksiniz. Dolayısıyla nasıl olursa olsun sonucu mutlu olacaksınız. E, kendinizi çok büyük bir strese sokmayın. Elinizden geleni yapmakla birlikte. İkinci olarak da üniversitede farklı fikirler göreceksiniz. Az önce söylediğim üzere. E, farklı kulüpler, farklı insan tipleri, farklı işler. Bunlara çok ön yargılı olmayın. Ön yargınızı kırmayı da öğrenin lütfen. E, dolayısıyla çok stres yapmayın ve lütfen ön yargılarınızı da kırmak için çabalayın.
Evet, bu bir öğrenci yemeği. Aynı zamanda her sabah yiyeceğiniz bir öğün. Yani yumurta yoksa ve makarna yoksa öğünleriniz biraz boş geçiyor. Özellikle üniversitenin ilk dönemlerinde boş geçiyor. Çünkü yemek yapmaya yeni başlıyorsunuz. Eğer bir kısmınız yemek yaparak üniversiteye başlıyorsa zaten öğrendiyse bir şekilde büyük bir avantaj. Gerçekten onları tebrik ediyorum yani.
It was the third game of the season. It was my second season. Uh, we played Golden State. I For a lob.
Şu dönemde eminim ki çok sıkıntılı anlar yaşadınız. Bu sınavın ertelenmesinden tutun birçok aksilikler yaşandı. Şunu da söylemek istiyorum. Yani ben sizin büyük ihtimalle beş sene altı sene sonraki sesinizim şu anda. Bunu da dikkate <laughs> alarak dinleyin. Hiçbir sıkıntı hatırlanmıyor. Hepsi geride kalıyor ve siz o anın şartlarına ayak uyduruyorsunuz. Ben de şu dönemde çok büyük sıkıntılar yaşıyorum üniversiteyle ilgili özellikle. Ama eminim ki beş sene sonra ben bu anları tekrar hatırlamayacağım. Yani o an başka sıkıntılarım olacak, başka mutluluklarım olacak. O yüzden şu anki yaşadığınız stresi, şu anki yaşadığınız mutsuzluğu geride bırakın ve gelecekteki hedeflerinize odaklanın. Yani nerede olursanız olun o hedefleriniz her zaman sizinle birlikte gelecek. Umarım her şey istediğiniz gibi geçer ve sonunda mutlu olursunuz. Yani nerede olursanız olun, hangi şartlarda olursanız olun, sonuç ne olursa olsun mutlu olun. Çünkü mutluluk sizi herkesi sevmenizi, kendinizi sevmenizi sebep olacak. Ki benim en çok istediğim şey kendinizi sevmeniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ben sevmek, sevmek isterdim. Nereden bilirdim? Mühendis ağlarmış. Aramıza hoş geldiniz.